Çıkın bak. Artık video silinmesin. Reklam çıkmasın. Ne diyor? Tamam kardeşim, boş yapma. Hı. Daha yeni başladık ya. Bu ne oğlum? Tamam kardeşim, doktor doğru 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 deyip deyip durmana gerek yok.
No way. Me doing homework. Me and studying just don't go together.
Bon. Ne yapıyor bu? Boş verelim. Maçı izle bak. Kim kazanırsa söyle de bu kimin maçı lan? Güzel maç. Barcelona'nın maçı mı? Yok. Sen ne kalkmaya çalışıyorsun? Işığı açacağım. Hadi lan. Hiçbir şey çıkmadı. Bu ne oğlum? Yok sen niye bizim evdesin? Bu ne oğlum? Allah için ya. Az silgi. Bir dakika dur, silgi alacağım. Ya silgi. Şöyle. Şunu yavaşça dök. Şunu yavaşça dökelim. Yavaşça. Ya yavaşça yavaşça bir dur ayı ya.
I need to hide somewhere quickly.
Koçça yapma. Ben burada değilim. Abi ben...
Do twenty squats quickly.
Lan on yedi milyar kere yaptım ya.
Two, three, three, four, four, five,
Bu ikili sayma.
six, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, nineteen,
Heh.
nineteen,
Lan nineteen'ine başlatma yeter ya. Al.
nineteen, nineteen, twenty. Watch yourself. Behave well from now on.
Tamam baba, belimizi kırdın.
Bakın, Türkiye'de Roblox oynuyorum ve ping sıfır. Roblox Türkiye'de çok kısıtlı.
Lan oha oha.
Benim gibi. Bağlantı hatasıyla karşılaşıyorsun. Şimdi size Türkiye'de Roblox oynamayı ve sıfır ping almayı göstereceğim.
Ya ben sesi kısmışım, sesi açılıyor.
Adım bir. Hero Booster'ı açın. Adım iki. Oyunu bulun ve Boost'e dokunun. Görüyor musunuz? Şimdi oyuna başarıyla girdim ve neredeyse ping sıfır. Ayrıca P U B G, Brawl Stars, eFootball ve daha birçok oyunu hızlandırabilir.
Download TurboSpeed, Game Booster F P S for free now.
F P S burada yükseliyor.
Gel aynada bakma güzel. Git saçına bak gel. Git saçına bak hadi. E bu gel öbür aynada bakabilirsin. Gel oradan bak.
Ah oh. Oh ah. Aa, beş nokta sıfır sıfır tamam oldu. Gidelim şuradan alalım. Hatta biz bütün kapıları bir kapatalım. Sonra baba görüyor. Kızıyor kızıyor. Hem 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 diye.
Tamam gel. Çok bakma, niye çatlatacağım.
Bakalım. Ses açayım. Yavaş düş. Düş. Oğlum sen neredesin böyle? Lan düş düş. Hı. Şeyi şuraya koyalım.
Hı. Hı? O zaman şey.
Dumanı kapat.
Bir tuvalete gideyim. Ne lan? Aslında bu şeyin anahtarı.
Darn it, the front door is locked. Mom probably.
Peki bu ne? Bu neyin anahtarı? Ne ne? Aa. Army deme. Lan ben az önce zili çaldım. Bu zil mi? Bas.
Wait a minute!
Wait a minute. Ne alaka okul geç kalmak simülasyonu.
Come on! Come on, come on, come on!
Bakayım oranın camı açıksa bir kaçalım.
Maybe I should try to get out through the kitchen window.
Ya bu cam niye açık değil?
I just need to create a reason for Mom to open it herself.
Ya kaç kaç bir kaç. Ya bir kaç oğlum.
Hmm, what if I turn the exhaust hood off?
Anne burada mı? Ha. Bir bakalım şuraya.
Who opened the kitchen window?
Ben de bileyim annemi kim açtı bilmiyorum.
Diana! Come here! Stop right there!
Nereden geliyorsun? Nereden? Nereden geliyorsun? Ayı. Hayır. Ben çocuğum hızlı olmam lazım. Ya şuraya şuraya. Yok. Sen nasıl bir usta yapıyorsun?
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Ama ben senin bir yüzünü de temizleyeyim. Üf, olmuyor ya. Yüzüne kir bulaştıracaktım. Olsun, ayağını kirletirim.
Anne bu süpürge birkaç dakika bende kalsın.
Come on, come on.
Ya tamam. Kemen kemen. Al siliyor. Neyini beğenmiyor ayı. Ya sen bunları ne ara kirlettin ya? Gel şimdi birazcık da ayağını.
Good job. Go to your room.
Hayır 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 bir dakika birazcık daha.
I'll come check on you later.
Bu ne oğlum? Bir koptu bir. Okulda iki kere kustum ya. dört bir üç bir dört üç iki bir dört üç iki bir. Ya ne sayıyorsun sen ya? Boş ver gitsin, aldırma. Baba artık sen bir yere gitsen ben buradan bir şey alacağım da. Bir bakayım içine sen. Ya baba ben burada değilim vallahi değilim.
Gotcha! Are you completely stupid?
Dövme. Oh. Oh. Tamam lan geberdim. Ya Allah şükür. Open the door. Çöz. Yeter ama. Bu ne oğlum? Hayır. Git kardeşim. Bu ne? Hayır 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 hayır. Hadi atlama gelsin. Reklam atlama gelsin. Boom. Ya ben böyle akıl oyununun içine tüküreyim ya. Bu ne lan? Bu akıl oyununu yapanı var. İfşa edebiliyoruz mu lan? İfşa edin. Tövbe tövbe.
No way. Me doing homework. Me and studying just don't go together.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Ya bir sus. Ya bir şey yok bak, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok anne, anne biliyorum. Baba yardım et, baba yardım et, baba yardım et, annem beni dövüyor.
Stop right there!
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Hayır. Hayır. Yapmıyorum lan. Ne yapacağım? Yapmıyorum. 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 Gerçek annem olsaydın yapardım.
The team is full of idiots.
Yapmayacağım. Al sadece de bakacağım. Wow, ne kadar da güzel dönüyor. Anne televizyonu açacağım. Sahte hem de. Açılmıyor, aç. iki bin on beş.
What an idiot!
Ben bir buralara bakayım. Şunu bir kapat ya. Uf, tamam beni çıkar. Anne bak sen buraya bak. <laughs> Ay hayır. Al bak orayı temizleyeceğim. Ah, bak duvarı temizliyorum.
Come on! I, uh...
Ya yapmayacağım. Yapmayacağım. Hmm. Yanlışlıkla bir tane sildim. Aa. Ne bakıyorsun lan velet? O ne lan? He. Kardeşimin saçıymış. Tamam, daha da fazla temizlemiyorum. Oh, ben uyuyorum valla. Çıkım çıkım bov. Eski kapanış. Özlemişiz.